Konuşuyorsunuz ama gerçekler sahaya indiğinizde başka. Nitekim bugün konuşmuş olduğumuz konu Narin kızımızın katledilmesi filanca siyasi görüşe ya da inanca yakın olursa diğer kesim tarafından aleyhte kullanılması, her iki tarafın bu şekilde bir aleyhinde bu tip olumsuzlukları, toplumsal olumsuzlukları bir propaganda amacı olarak kullanılması. Şimdi sorunun, suçların sebeplerine inmediğiniz zaman, az önce Ertuğrul Bey ifade etti. Bana göre bir hukukçunun feryadıydı bu. Ama 22 yıldan beri muhafazakar bir parti, İslami hassasiyetleri olan bir parti var. Elbette bazı doğrular oldu ama demek ki istenilen şeyler yapılamadı. Ya da şöyle mi olacaktı? Bunu halkın karşısına çıktığımız zaman bulunduğumuz toplumsal cenaha göre ya da oy tabanına göre söylemlerimizi kullanacağız. Ama bu işi realiteye getirdiğimiz zaman yine seküler anlayışı benimseyeceğiz ve uygulayacağız. Şimdi burada sizin söyleminiz başka, eyleminiz başka olursa o tutarsızlıklar sizi bambaşka noktalara da götürüyor. Tabii şunu da söylemem lazım cümle arasında. Kötülüklerin bu şekilde reklam edilmesi bu işin hem toplumsal psikolojiyi olumsuz yönde etkilemesine sebebiyet veriyor, hem de çok ciddi bir demoralizasyona da sokuyor toplumu. Bunun çözümü Ertuğrul Bey'in söylediği gibi sorumlu olan makamların hızlı bir şekilde soruşturmayı, kovuşturmayı yapıp suçlular kimse bunları yakalayıp gereken ceza neyse bunun verilmesi. Şimdi gereken ceza meselesi konusuna gelince burada toplumun bir kısmı diyor ki ben sizin Allah'ınızı tanımam. Sizin Allah'ınız benim devletime karışamaz. Siz de diyorsunuz ki benim yaşamım, hayatım, varlığım, kurbanım, her şeyim onun için. Siz bir toplumdasınız. İnançlarınız farklı. Somut konuşmak lazım bunları. Farklı şeylere inanıyorsunuz ve devleti eline geçiren o inandığı ölçüleri diğerlerine de uygulamaya çalışıyor. Ortak bir paydanız var. Orada gücünü kim eline geçiriyorsa onu uygulamaya çalışıyor. Şimdi Murat Bey söyledi, ya Ertuğrul Bey söyledi. Hangi milletvekili gidip de bu olaylara müdahale ediyor orada? Hangi partinin bilmem. Hangi kesimin bilmem. Orada savcı var.